Bugün osteoporozdan bahsetmek istiyorum. Osteoporoz özellikle menapoz dönemindeki bayanların büyük bir çoğunluğunu ilgilendiren bir sağlık problemi. Osteoporoz dediğimiz problem kemiğin kitlesel olarak azalmasına verilen isim. Eğer osteoporoz varsa bir bayanda özellikle omurga bölgesinde hemen menapoz sonrasında ortaya çıkabilir ve bu boy kısalmalarına, ileri vakalarda kamburlaşmalara ve omurga kırıklarına sebebiyet verir. Omurga kırıkları bizim tahmin ettiğimiz gibi çok bariz büyük kırıklar şeklinde değil, mikrofraktür dediğimiz küçük kırıklar şeklinde de olabilir ve bu tarz kırıklar ağrılara sebebiyet verebilir ve boy kısalması görülür. Özellikle kalça osteoporozlarında ise kalçada femur dediğimiz ana kemiğin boyun bölgesinde olan osteoporozlarda ise ki bu ileri yaşlarda yetmişli yaşlarda ortaya çıkar, kalça kırıkları ortaya çıkabilir ve bu tarz bir kırığı olan kişiler maalesef bir senenin sonunda ancak yüzde yirmisi rutin hayatına devam edebilirler. yüzde sekseni ya hayatlarını kaybederler ya da bağlı bir hayat yaşarlar o sürecin sonrasında. O yüzden böyle bir durumun ortaya çıkmaması için öncelikle D vitaminini düzenli almak gerekir. Kalsiyum desteği konusunda dikkatli olmak gerekir. Yani kişilerin kalsiyum içeren gıdaları yeterince almaları gerekir. Egzersiz hem kas kitlesinin artması hem de kemiğin artması konusunda vücuda katkı sağlar ve zaman zaman hekiminizle kontrollerinizin yapılarak eğer osteoporoz varsa buna yönelik özelleşmiş ilaçların kullanılması bu hastalarda osteoporozu geriletip muhtemel riskleri de özellikle kırık risklerini de engelleyecektir. O yüzden özellikle menapoz dönemindeki bayanların zaman zaman osteoporoz açısından hekiminde kontrolleri son derece önem arz eder. Sağlıklı günler diliyorum.